Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberiz ve mükemmel bir video ile beraber karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün video, bugün P L S videosu çekeceğiz. Ee, ve iki el oynayacağız arkadaşlar. Biri normal ligimizde, biri de e, maçtan e, bir başka bir takım seçeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi hemen e, ilk önce Akhisarspor'la maç yapacağız. Hemen e, yüklensin. <clears throat> Bir kadromuza bakalım. Mesut, Rossi, Nergim. Tamam, hepsi güzel arkadaşlar. Pelkas'la İrfan Can'ın yerini değiştirdik. Oldu. Hemen maça başlıyoruz. Biz başlıyoruz arkadaşlar. Mesut verdi Pelkas'a. Pelkas, Nazım Sangare. Sangare gidiyor. Nazım. Nazım gidiyor. Verdi pası Nergim Berisha. Berisha. Berisha vurdu, top ağlarda arkadaşlar. Dakika iki. Nergim Berisha Nazım'ın ara pasında e, golle buluştu arkadaşlar. Durum bir sıfır. Luis verdi Marvel. Gorazils. Şimdi Steven Caulker araya girdi. Steven Caulker verdi Nergim Berisha'ya. Berisha'dan Mesut Özil. Mesut. Mesut top dışarıda arkadaşlar. Out. Şimdi top Luis'te. Steven Caulker aldı topu. Caulker verdi Nergim Berisha'ya. Berisha bir ara pas Pelkas'a. Pelkas yetişemedi o topa. Taç bizim arkadaşlar. Zayt gidiyor kullanmaya. Zayt verdi no, Filip no, Nova. Novak gidiyor. Novak çekti geriye. Novak ortasında yaptı. Mesut vurdu. Top direkten döndü. Mesut Özil'in şutunda top direkten döndü. Kafa vuruşunda kafa vuruşundan yararlanamıyor Fenerbahçe Mesut Özil'den. Marvel. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Altay'da kaldı top. Altay başlattı. Şimdi Diego Rossi. Rossi verdi Mesut'a. Mesut gidiyor. Mesut soluna çekti. Mesut top dışarıda. Mesut dışarıya vurdu. Monte Şimdi e, Carlo'ya, ondan Marvel, Marvel'dan Luis'e. Zalai bozdu ama tekrar kaptırdı. Carlo Nazım Sangara aldı. Sangara verdi Berisha'ya. Berisha'dan Mesut'a. Mesut gidiyor. Mesut. Mesut sol taraftan gidiyor. Mesut ceza sahasına gidiyor. Mesut sağına çekti. Vurdu, top ağlarda. Mesut Özil takımının ikinci golünü attı. Ve böylelikle durum iki sıfır oldu arkadaşlar. Lütfen kanalımıza like atıp A- a- abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atın ama ve abone olun. Şimdi Luis de Steven Caulker aldı topu. Verdi Nergin Berisha'ya. Berisha'dan Mesut Özil'e. Mesut gidiyor. Mesut. Mesut soluna çekti. Mesut vurdu. Mariano'da kaldı. Kaleci Mariano. Edgar. Novak top kapamadı. Şimdi Carlo'da. Nazım'ı geçti. Carlo verdi Luis'e. Steven Caulker aldı topu. Steven Caulker verdi Nergin Berisha'ya. Berisha'dan Mesut'a. Mesut Özil. Mesut Özil kaptırdı topu. Mesut. Mesut'un hatasını Steven Caulker telafi edecek mi? Edemedi. Nazım etti ama. Nazım verdi Berisha'ya. Nergin Berisha. Berisha gidiyor. Berisha. Berisha çekti soluna. Berisha kaptırdı topu son anda. Nergin Berisha top kaptırdı arkadaşlar. Şimdi hızlı hücum şansı Pelkas aldı. Pelkas verdi Nergin Berisha'ya. Berisha sağ kanattan gidiyor. Fenerbahçe ilk yarının son anlarında yükleniyor. Şimdi Pelkas'ın önünde kaldı. Pelkas vurdu. Mariano'da kaldı. Ve böylelikle e, Luis top Luis de halen Zalai aldı. Zalai ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır önde tamamladık. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Luis. Şimdi Mesut topu aldı. Fenerbahçe Mesut'a gidiyor. Mesut çekti sonra. Mesut vurdu, gol oldu. Mesut Özil kendisinin ikinci takımının üçüncü golünü attı. Dakika kırk yedi, durum üç sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi Goralias verdi Monte'ye. Monte Şimdi Marvel Zalai geçti. Luis'e verdi. Luis vurdu. Kaleci Altay'da kaldı. Altay. Şimdi tekrar Altay. Al- Arkadaşlar Altay Bay Bayındır'la gol atmayı deneyeceğim. Tekrar Altay çekti. Sonra Altay gidiyor. Altay Bayındır. Altay halen gidiyor Altay. Bırakmadı topu. Altay gidiyor. Altay son anda kaptırdı. Mesut aldı. Mesut vurdu, top ağlarda. Mesut kendisinin üçüncü takımının dördüncü golünü attı. Altay'ın getirdiği topu o değerlendiriyor arkadaşlar. Ve durum böylelikle dört sıfır oldu. Marvel verdi Luis'e. Luis'ten Josep, Dani. Şimdi Zalai top topu aldı. Attila Zalai. Zalai verdi Zayt'sa. Mia Zayt verdi Filip Novak. Filip Novak. Filip, No Filip Novak gidiyor. Filip Novak çekti arkasına, bir orta geldi. Top e, kimden döndü? Rossi'den döndü arkadaşlar. Şimdi Luis Steven Cooker geçti. Verdi Marvel'e. Marvel'den aldı Attila Zalai. Zalai verdi Berisha'ya. Berisha'dan Mesut'un koşu yoluna. Mesut aa, kapamadı. Şimdi Mariano uzun oynadı Carlo'ya. Carlo Nazım karşılıyor. Carlo şimdi orta sahaya döndü. Şimdi Luis Monte. Filip Novak topu aldı. Novak'tan Diego Rossi'ye. Rossi. Rossi gidiyor. Rossi. Diego Rossi geçti. Verdi. Vurdu, Mesut gol oldu. Rossi'nin müthiş getirdiği topu Mesut Özil tamamlıyor. Müthiş pasla müthiş gol geldi. beş sıfır oldu. Müthiş bir maç arkadaşlar. Mesut Özil dört gol attı. Berisha, Mergim Berisha bir gol attı arkadaşlar. Marvel verdi Luis'e. Nazım Sangare top top kaptı. Verdi Pelkas'a. Dimitris Pelkas. Şimdi ondan Diego Rossi'ye. Rossi gidiyor. Rossi. Rossi. Rossi gidiyor. Rossi aldı. Rossi aldı. Verdi de Ro Mesut. Mesut vurdu, top ağlarda, altı sıfır. Mesut beş gol attı bu maçta. Durum altı sıfır oldu arkadaşlar. Mesut'un gecesi, Mesut'un golleri. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki Abone de olmayı unutmayın. Şimdi Pelkas aldı. Dimitris Pelkas. Pelkas. Pelkas vurdu. Top ağlarda yedi sıfır. Dimitris Pelkas attı. Durum yedi sıfır oldu. Müthiş aşırtma vurdu ve yedi sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi Marvel. Marvel verdi Luis'e. Luis'ten Groloviz'e galiba. İsmi öyle galiba. Edgar. Şimdi Monte. <clears throat> Josep. Daniel. Nazım karşılıyor. Şimdi Luis. Attila Zalai aldı topu. Zalai verdi Mergim Berisha. Berisha sağ kanattan e, yükleniyor Fenerbahçe. Berisha, Berisha, Berisha girdi ceza sahasına. Berisha pası verdi. Mesut vurdu top ağlarda. Bu sefer de Mergim Berisha'nın asisti oldu sağ kanattan. Mesut müthiş bir gol attı. Mesut'un gecesi yedi gol attı bu maçta. Mesut Özil. Durum sekiz sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi Gonzalez, Josep, <clears throat> Marvel, Gonzalez, Josep, Edgar, Novak kaptı topu. Novak. Şimdi Diego Rossi. Rossi gidiyor. Diego Rossi. Rossi. Rossi touch. Diego Rossi'den taca gidiyor. Ve maç sekiz sıfır bitti arkadaşlar. Ee, Mesut Özil pardon arkadaşlar iki, dört, beş, altı gol atmış bu maçta. Pelkas'la Berisha'da birer goller atmış. Ee, gol krallığına bakalım. Mesut Özil birinci sırada on bir golle. Arkasından Akhisar'da dört golle Luis var. Pelkas üç golle var beşinci sırada. Berisha'da üç golle var altıncı sırada. Başka bizden bir de Max Meyer bir golle on dördüncü sırada arkadaşlar. Asiste bakalım. Mergim Berisha iki asistle birinci sırada. Bizden başka bir asiste Filip Novak yapmış. O da on ikinci sırada. Kurtarışlarda Santos on iki kurtarışta birinci sırada. Sonra Garica on kurtarışta ikinci sırada. dokuz kurtarışta da Altay üçüncü sırada arkadaşlar. Fazla şut gelmiyor benim kaleme. Sarı kartlarda iki sarı kart görmüş Rodriguez birinci sırada. Bizden sarı kart yok. Kırmızı kart. Ee, bunlar yani burada gösterilenler hiç kart yememiş arkadaşlar.
Şimdi hemen e, maçtan bir maç ayarlayalım. İngiltere Premier Lig, Manchester United'la mı yapak? İspanya, İtalya, Almanya, Fransa var. Fransa'dan Paris'e maç yapalım arkadaşlar. Ve sonra e, videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Mbappe, Neymar, e, Hakimi, Wijnaldum, Verratti, Paredes, Mendes, Marquinhos, e, Kimpembe, e, Dagba ve Donnarumma var arkadaşlar. Şimdi maça başlayalım. Onlar başlıyor. Neymar Junior verdi Mbappe'ye. Şimdi Kimpembe. Ondan Marquinhos, Paredes, Mbappe, Verratti. Verratti geçti Nazım'ı. Verratti gidiyor. Steven Caulker kaptı topu. Caulker verdi Mergim Berisha'ya. Berisha gidiyor. Mergim Berisha halen gidiyor. Berisha bir çalım attı. Mergim Berisha soluna çekti. Berisha. Berisha sağına çekti. Ceza sahasına girdi. Verdi Mesut'a. Mesut vurdu. Kale önünde çizgide defans topu çıkartıyor şimdi İrfan Can. Çekti sağına, top Mergim Berisha'da kaldı. Berisha kaptırdı şimdi. Ee, Neymar bir kontra atak şansı. Paris için Mbappe verdi Wijnaldum'a. Steven Caulker topu kaptı arkadaşlar. Steven Caulker verdi Diego Rossi'ye. Rossi sağ kanattan yükleniyor Fenerbahçe. Rossi çekti soluna. Diego Rossi. Rossi gidiyor. Rossi. Rossi'den Pelkas'a. Pelkas vurdu. Defanstan seken top Donnarumma'da kaldı. Novak. Filip Novak. Verdi Pelkas'a. Pelkas'tan Mesut'un koşu yoluna kötü bir pas geldi. Pelkas'tan. Şimdi Paredes verdi Neymar'a. Neymar'dan Hakimi'ye. Ondan Mbappe, Filip Novak top kaptı. Novak'tan Pelkas'a. Pelkas'tan Rossi'ye. Diego Rossi gidiyor sol kanattan. Rossi.
Rossi çekti geriye. Rossi geçti. Verdi Mesut'a. Mesut vurdu top ağlarda. Dakika yirmi dört. Mesut'la bir sıfırı yakaladı. Diego Rossi'nin asistiyle e, Fenerbahçe bir sıfır önde arkadaşlar. Mesut Özil attı. Neymar. Ver şimdi Mbappe. Mbappe'den Kimpembe. Ondan Dagba'ya, Dagba'dan Wijnaldum, Wijnaldum'dan Neymar'a, Neymar'dan Mbappe'ye. Filip Novak top kaptı. Novak şimdi Diego Rossi'ye. Rossi gördü. Rossi'nin önünde büyük bir alan boşluk var. Diego Rossi. Rossi gidiyor. Rossi. Rossi vurdu, top dışarıda. Az farkla top dışarı çıktı. Donnarumma yetişemedi. O kaleyi bulsaydı net goldü arkadaşlar. İrfan Can kap topu. İrfan Can verdi Mesut'a. Mesut Özil. Mesut. Çekti soluna. Mesut vurdu. Kaleci Donnarumma da kaldı top. Lütfen kanalımıza like atın arkadaşlar ve abone olun. Şimdi Nazım Sangare. Nazım verdi Berisha'ya. Berisha'dan Mesut'un koşu yoluna olmadı. Ha- Hakimi. Şimdi Pelkas top kaptı. Dimitris Pelkas. Sağ kanattan gidiyor Dimitris Pelkas. Pelkas gidiyor. Pelkas. Berisha'yı düşündüm. Olmadı arkadaşlar. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Verdi Neymar'a. Neymar Steven'e geçti. Pası verdi. Top şimdi Zalai'de. Attila Szalai. Verdi pası Nazım'a. Nazım'dan Nergin Berisha. Berisha iki oyuncu karşıladı. Onlar geçti. Berisha. Top dışarıda Nergin Berisha'nın şutunda. Dagba verdi Kimpembe. Kimpembe sol tarafa döndü orada. Mendes verdi Paredes'e. Verratti. Mbappe şimdi Zayt topu aldı. Miha Zajc. Ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdik arkadaşlar. İkinci yarı yarıya biz başlıyoruz. Mesut Pelkas'a verdi. Pelkas'tan Nazım Sangare. Sangare gidiyor. Sangare çekti sağına. Sangare çekti soluna. Sangare gidiyor. Sangare verdi. Nergin Berisha. Berisha.
Mergim Berisha müthiş bir gol attı. Nazım Sangare getirdi. Berisha da bunu müthiş bir şekilde tamamladı. Mergim Berisha, durum iki sıfır oldu. İlk yarı başladı. üç dakika oldu arkadaşlar. Marquinhos Rossi topu aldı. Rossi'den Mesut'a. Mesut Özil. Mesut çekti sağına. Mesut çekti soluna. Mesut vurdu top ağlarda. Kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü attı Mesut Özil. Durum üç sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi Mbappe verdi Neymar'a. Şimdi Mesut tekrar top kaptı. Mesut Özil. Mesut gidiyor. Mesut sağına çekti. Mesut vurdu top ağlarda. Hat-trick yaptı Mesut Özil. Dakika elli üç, durum dört sıfır oldu. Mbappe Neymar'a verdi. Neymar'dan Marquinhos. Marquinhos'tan Kimpembe. Rossi topu aldı. Diego Rossi gidiyor. Rossi. Rossi çekti. Rossi Mesut'u düşündü. Olmadı. Şimdi uzaklaştırdılar. Neymar, Steven Caulker karşılıyor onu. Neymar uzun oynadı. Hakimi'ye. Hakimi verdi Mbappe'ye. Mbappe Steven Caulker'a hatalı pas. Caulker verdi Mergim Berisha. Berisha gidiyor. Berisha, Berisha, Berisha top kaptırdı. Berisha ver, Berisha kaptırdı. Şimdi Marquis ondan Verratti'ye, Verratti verdi Dagba'ya, Dagba'dan Neymar'a. Steven Caulker kaptı topu. Steven Caulker. Caulker şimdi kaptır topu, İrfan Can Kahveci aldı. İrfan Can. İrfan Can verdi Diego Rossi'ye. Rossi sol kanattan gidiyor Fenerbahçe. Rossi çekti soluna. Rossi çekti tekrar sana. Rossi. Rossi verdi Mesut'a. Mesut vurdu top ağlarda beş sıfır. Mesut dördüncü golünü attı galiba. Mesut Özil. Bakalım. Evet arkadaşlar, dördüncü golünü attı bu, bu maçta. Dakika altmış yedi. Kimpembe. Şimdi Mesut tekrar top aldı. Mesut. Mesut Özil gidiyor sol kanattan. Mesut. Mesut. Arkadaşlar yardıma geldi Mesut. Kendi vurmayı tercih etti ve gol oldu arkadaşlar. Durum altı sıfır. Bu videonun başlığı Paris kaç kaç e, golle yendiysek o olacak arkadaşlar.
Dagba verdi Mbappe'ye. Mbappe'den Neymar'a. Neymar vurdu, kaleci Altay kurtardı. Altay verdi Zalay'e. Zalay'dan Altay Bayındır. Altay. Altay şimdi Nazım. Nazım'dan Altay'a. Altay Bayındır'la gol atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Altay gidiyor. Altay Bayındır halen gidiyor. Çekti sağına, bir çalma attı. Altay gidiyor. Altay gidiyor halen. Altay çekti. Soluna tekrar bir çalma attı. Altay tekrar bir çalma attı. Altay Bayındır gitti. Vurdu topa. Top dışarıda arkadaşlar. Altay bu kadar gelmişti ama gol olmadı. Şimdi kontra atak şansı, gol atabilirler. Neymar verdi Verratti'ye. Verratti. Mbappe üstten vurdu. Top dışarıda arkadaşlar. Mbappe kaçırdı o müthiş pozisyonu. Tekrar Altay. Altay'la bir gol daha atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Altay gidiyor. Altay Bayındır. Çekti soluna, ilk çalmını attı. Altay kendi yarı alanını geçti. Altay Bayındır gidiyor. Altay. Altay bir çalım daha attı. Altay gidiyor halen. Altay Bayındır. Altay tekrar çalım attı. Altay vurdu. Top direkten döndü. Rossi şimdi. Diego Rossi. Rossi Altay'ınkini tamamlayamadı. Mesut tamamladı arkadaşlar. yedi sıfır oldu. O karambolde Rossi'nin şutunu e, defanstan döndü. Oradan Mesut tamamladı. Altay'la bir türlü gol atamadım arkadaşlar. Mbappe. Marquis. Şimdi top Attila Szalai'de. Zayt'ın koşu yoluna. Zayt'a gelmedi. Dagba. Şimdi Kimpembe. Mbappe. Neymar. Zalai kaptı topu. Zalai'den Berisha düşüncesi ve maç yedi sıfır bitti arkadaşlar. Mesut iki, dört, beş, altı gol attı tam. <clears throat> Biz Akhisar'ı e, <clears throat> Akhisar'a da Mesut sekiz gol attı ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.